Ve kamu işçilerinin nihayet beklediği ek bütçe resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yaklaşık neredeyse iki aydır bütün kamu işçileri bir iki kurum hariç bunu bekliyor. Geri dönük farklar için ek bütçe resmi gazetede yayınlandı. Artık ek bütçeler resmi gazetede yayınlandıktan sonra cuma gününe kadar bakanlıklara iletilecek arkadaşlar. Geri dönük ödemeler için kamu işçilerinin beklediği ek bütçeler nihayet resmi gazetede yayınlandı. Bakın burada arkadaşlar şöyle büyütelim. Resmi gazete yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç sayı otuz iki bin iki yüz altmış bir sayfa üç. Bakın burada arkadaşlar bir nokta üç trilyonluk devasa bir bütçe bakanlıklara iletildi. Artık geri dönük ödemelerin ödenmemesi adına bir bahane kalmadı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Burada bütçeleri teker teker okumayacağım ama bayağı bir eski parayla, yani eski parayla <clears throat> yanılmıyorsam kat trilyon ediyor galiba bu para. Yani yeni para birimine göre bir nokta üç trilyon, eski para birimine göre ne ediyor bilmiyorum ama devasa bir bütçe bu. Ve bu bütçe bakanlıklara gidecek. Gördüğünüz gibi bu paralar ve geri dönük ödemeler de artık ödenebilecek. Genel toplam bir nokta yüz on dokuz trilyon arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi gazetede karar yayınlandı. Yani bu rakamları ben okuyamıyorum. O kadar çok rakam var ki arkadaşlar bakın. Kaç rakam var? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane rakam yan yana arkadaşlar. bir trilyon yetmiş dört milyar beş yüz sekiz milyon sekiz yüz sekiz, sekiz yüz seksen altı bin Türk lirası arkadaşlar. Ek bütçe hayırlı uğurlu olsun. Toplam bir trilyon yüz on dokuz milyon beş yüz on dört bin hmm, yok, ben de okuyamadım <laughs> arkadaşlar. O kadar büyük bir rakam ki inanın ben de okuyamadım. Yani bu rakam arkadaşlar bakanlıklara gidiyor. Enflasyon o kadar yüksek ki artık bütçeler yetmiyor arkadaşlar bakanlıklara. O yüzden ek bütçe yaratıldı. Zaten her şeye zam geldi. Farkındaysanız K D V oranları yüzde yirmi arttı. Seçimden bu yana e, akaryakıt yüzde seksen civarı arttı. Dolar arttı, euro arttı. Her şey artmaya devam ediyor. Hayırlısı olsun. Bütçe artık çıktı arkadaşlar. Bu rakamı da okuyabilen varsa arkadaşlar yorumun altına yazarsa, yeşillendirirse ben de merak içindeyim. Ben okuyamadım. Ne diyor bu? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane rakam arkadaşlar. bir trilyon yüz on dokuz milyar beş yüz on dört milyon beş yüz on üç bin T L. Evet, okuyabildim sonunda. <laughs> Bir alkış efekti olurdu burada. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geri dönük ödemeler Cuma gününe kadar bakanlıklara gidecek. Ve Cuma günü bakanlıklara geldiği anda bakanlık hızlı davranırsa Cuma günü de akşama doğru hesaplara yatabilir ama hızlı davranamazsa pazartesi ya da salı günü hesaplara geçecek diye düşünüyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde videosunu yaptık. En geç salı gününe kadar yüzde doksan dokuz nokta dokuz hesaplarınıza geçeceğini düşünüyoruz.
Bizi Instagram'da da takip etmenizi öneririm. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, bizi oradan takip edin arkadaşlar. Tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.